Bu videom çok beğenilmişti. Teşekkürler. Aynen bu şekilde şimdi yapacağız. İlk önce ne yapıyoruz? Keloğlan geçiş müziğini kullandım ben. Hangisi bu? Bunu ilk önce indiriyoruz. Bu siteyi kullandım. Download M P üç. Kaydedelim. Bu videoyu ekleyebilmek için W A V olarak dönüştüreceğiz. Dosyalardan bulalım. Bulduk. Alttan dönüştür. Şimdi buradan geliyoruz. Hoparlörden ses efekti. Burada aygıt bağlan diyor. Buna tıkladım. Ben yaptığım için aynı bir şekilde gözüküyor. Siz göz at diyeceksiniz. Keloğlan geçiş müziği. Bakın W A V diyor. W A V olması lazım. Uygula dedikten sonra tamam. Deneyelim isterseniz. Evet, oldu.